Selamlar millet. Ironwise Arena'ya hoş geldiniz. Ha, banlanmış. Ne banlayalım? Eve. Olsun, onu banlayalım, tamam.
Once again, a woman's left unsatisfied.
Takım arkadaşımızı mutlu mesut edelim. Bir Briar denemek istiyorum. Ha, şeyleri değiştirdiler değil mi? Sıralamayı. Herkes birer kere pikliyor her takım. Ondan sonra banlayıp sonra tekrar mı pikliyor? Öyle mi oluyor? Karşıda da Briar var. Nasıl ya? Ne error'u oğlum, ne diyorsun? Karşı taraf pikledi diye mi? Ha. Okey. Şöyle yapalım bakalım.
I'm no hero. Just a yordle with a hammer.
Briar denemek istiyordum ama Poppy yapalım. Alistar Poppy güzel ikili olabiliyor. Sürekli dışarı attığımız için. Mod hala şeyde şu an arkadaşlar. Deneme serverında. Normal oyuna gelmedi daha. Aralıkta gelecek diyorlardı. Şu an şeyde, deneme serverında açtılar PBE'de. Biz de ona bakıyoruz şu an. Yani sağ üstte görünüyor mu size bilmiyorum şurada. MS. Bayağı bir laglı oynayacağız oyunu. O yüzden yapacak bir şey yok. Şimdi ilk oyunumuz bunlara karşı. Chip damage gitsem mi yoksa hayatta kalmaya mı oynasak? Lethality. Lethality kime karşı işe yarar? Çok can çalıyor. Bu ölmez. Bunu öldürebiliriz. Z bu ölmez. Tank gideceğiz ya herhalde. Alistar'ın şeyini oynayacağız.
Womp at a time.
Stratejisine. Hayatta kalıp bunları ringten dışarı atmaya çalışacağız.
I sure do a lot of walking. No getting through me.
Okey.
Not tense. Nope. Free. Careful.
Şimdi bu yeni şeyde modda adamımızı canlandırabiliyoruz. Ama ne kadar sürüyor bakayım, canlandırabileceğim herhalde. Heh, denedik. Çok erken bizim için. Dönsem büyük ihtimalle Kai'Sa'yı öldüremezdim herhalde. Bilmiyorum. Belki de yanlış seçimi yaptım. Şimdi damage istemiyoruz. Bu işimize yarayabilir. Root da işimize yarayabilir. İlk 12 saniyesi bizim için önemli değil. Çünkü uzatmaya çalışacağız oyunu. Şunu bir denemek istiyorum. Yeni zaten. Bakalım nasıl bir şey.
You're in my way. Not so fast. Winging from the heel.
Adamları böyle aramıza tutmaya çalışacağız.
Heel to the face. Yep, it's even heavier than it looks.
Aa, canlandırdı adamını. İlginç. <laughs> O beni duvara vurdu, ben onu duvara vurdum. Aa, o çok kötü. Hadi ALISTAR. Evet, evet, evet. Canlandım. Aa, can. Ay. <laughs> Ben nasıl öldürdüm onu?
That's okay. I'm playing the long game.
Hadi bakalım. <laughs> Bunda Lethality AD gidiyor bu. Ama bu dışında herkes AD mi o zaman şu an? Mustafa demek gitmiyor zaten. CC ne kadar var? Bu var. Bu var. Bu var. Bu var. Tüh ya. Sterak's yaparız o zaman. Şeyi doğru kullanmamız lazım. Aramızdaki zımbırtıyı. Lazeri. Bağlantıyı. Duygusal bilmem neyi. Her ne diyorsak artık yani ona.
Goes everything. Gotta see this through.
Şimdi olabildiğince uzatmaya çalışacağız maçları. Ama girmemen lazım işte oraya o yüzden.
Okay, I admit it. I'm
Bak hiç damage'im yok ha.
This works. Ready, Hammer?
Ha, son bir attığım yere çok güzel. Çok güzel ucu ucuna.
Center of gravity.
Çok, <laughs> çok zor olacak bu oyun. <laughs> Nasıl yapacağız? Heartsteel yani. Ay bizimki damage gidiyor. Ben de ne yaptığını biliyor sandım. Anladın mı hani? <laughs> Ne karşı oynuyoruz? Bunlara karşı oynuyoruz. Onlara karşı Thornmail lazım. Goredrinker gitmiş zaten.
I'm in 100%. That's everything, right? Not dense.
Ya bana vurması iyi. Çünkü tank olan bile. <laughs> Kimsenin bunun itemlerine baktığını sanmıyorum. Bunları eklemişler kapıları, bunlar yeni. Ha bu Thresh da yeni harita. Şey atıyor şunlardan. Harita adı onun. Yeni bir sürü geliştirme var. 60 tane yeni geliştirme ekleyeceklerdi ama şu an eklendi mi onlar? Deneme serverında bilmiyorum. Yoksa aralığa mı saklıyorlar acaba? Birkaç tane yeni gördüm. Ama hepsi burada mı bilmiyorum.
One thing about me, I'm not good at staying down.
Mesela bu yeni. Health çalma. Golden Spatula ne yapıyor acaba? Neyse şundan alalım, deneyelim. Canımızı daha çok arttırmaya çalışalım. Heartsteel alacaktım. Bak ben Heartsteel almadım. Heartsteel'le başlamam gerekiyordu. Ya başlasaydım daha iyiydi şu an.
Mao ne gidiyor? Bu da tank gidiyor.
Sometimes you just gotta do it yourself.
<laughs> Yolladı herife tarafa. Bir yürüyebilirsem eğer. Hay anasını.
The hammer does most of the work. I
Şu aramıza tutalım şöyle. Hasar yesin sürekli. İyi, temiz.
Let's try that.
Yani ne olur ne olmaz diye onu da alayım dedim oradan. Gidip alıp bir şekilde uzatmasın oyunu diye. Şimdi Heartsteel yapmak istiyorum hala ya. Yani bu iş yapar mı? Bir, iki tank var bizim dışımızda. Heartsteel yapalım ya.
Going straight for the hammer.
Kaça satıyoruz bunu? 700'e. Gene alamıyoruz şey. Başka item.
Know what I could use? A heart.
Ne oluyor? Bu ne yapıyor? Ultilerimizi değiştirdi. Ulti verdi bize. Okey. Hareket edebilir miyim lütfen dostum?
Hold it right.
Oh, ultiyi ıskaladım. Çok kötü oldu ya. Magic Resist'imiz de hiç yok. İkisi de Magic duruyor. Kime karşı oynuyoruz? Full AD'ye karşı oynuyoruz. Titanic yapsam mı acaba? Ya da şunu yapayım ben. Bunu da satalım. Titanic yapalım. Hasar da vermiş olalım bu sefer de. Böylece. Bugün konuşmak çok zor benim için. <laughs> İdare edin artık yani. Lag'dan büyük ihtimalle. <laughs> Şimdi bunlara karşı doğru ekipmanlarla geldik ama Briar burada çok güçlü olacağına inanıyorum ben.
Guess I'm going this way now.
O yüzden denemek istemiştim zaten ama bakalım.
Oo, içinden geçti. Şundan da bir Heartsteel. Şundan da bir Heartsteel. <laughs> Öldü. <laughs> Ya lag işte bak. Geri gittim, tekrar tıklayınca üzerine gitti.
You're waiting for me to give up? You might be here a while.
Heartsteel'ım ver. Güzel. Şimdi merak ettiğim şey, bu ne yapmış bize?
That's okay. I'm playing the long game.
6000 damage atmış bu. Oo, Pentameast. Bunlar da şu daha çabuk olacak. Güzel gayet. Ben bunun ne iş yaptığını tam olarak... Aa, o değil pardon. Şuna bakacaktım ben. 272 health çalmışız. Bu health'ler kalıcı olarak mı çalmış oluyoruz acaba bunları?
How Demacian of you.
Gördüm ve ilk atlayayım dedim ben. Yani bundan aldım. Diğerine doğru gidelim. Şuna tıklamaya çalışıyorum ama. Ben bir şöyle bir gel bakayım totem. Kartımızı alalım. Şunu şuradan alayım. Öbür öldü mü? Burada.
I got lucky.
Neredesin bir görebilir miyim? Ping.
One thing about me, I'm not good at sitting down.
Tamam. Bunlara karşı da full magic resist yapmamız lazım. Yani şöyle bir şey yapabiliriz. Damage olarak ne yapabiliriz? Yeni itemlere bakalım ya. Yeni itemler ne? Spatula ne işi? Wow. Okey, dur oraya döneceğiz o işe. Magic resist, magic resist. Tüm itemlere baksak kafamız çok mu karışır şu an? Evet. <laughs> Tamam. En iyisi şuna gidelim. Bunları da şöyle alalım alabildiğimizce. Okey. Kai'Sa'ya one shot atacağım diyorsun.
My hammer
Ve Kai'Sa çok kalın şu an. Evet, ben gidemedim ona. Bir hareket edebilir miyim ya izninle? Bana vurması çok iyi. Hiç bakmayın işlemlere. Söyleyebilirsin yani gayet. <laughs> Anlayabiliyoruz yani.
Can understand their
Ay, ultisini boşa attım. Ya çok geç geliyor her şey. <laughs> Yapacak bir şeyim yok şu an. Nerede o? Şurada. Yaklaşabilsem bir şey yapacağım da. Ah. Beni canlandırabilir bence. Evet. <clears throat> Ucu ucuna. Çok zor oldu.
That's okay. I'm playing the long game.
Lag gerçekten zorluyor beni ya. Şimdi botu satalım. Bot bunlara karşı bir işe yaramıyor. Yani o bot yaramıyor daha doğrusu. Birazcık daha Magic Resist mi yapsak yoksa damage gidelim biraz. Ah, yeni item mesela. Lethality Omnivamp. Aa, Sterak's yapsam şu an çok güzel olur ha. Gerçi tek CC Amumu da var. Mav yapsam daha mantıklı. Shojin. Shojin. Shojin deneyelim. Çok vuruyor bu ya. Ne yapacağız ona? Blitzcrank'ın ultisi.
Hope the hero likes me.
Gitmeyeydin iyiydi. <laughs> Ya flash'ımı atamadım. Flash atamadan bastım ultiye ya.
The hero? Nah, that's ridiculous.
Onu oradan uzaklaştıralım. Aynen böyle. Şunu şuraya bırakayım. Oraya gelmeye çalışacak. Nice. Okey. <laughs> Teemo'nun pasifi görünmez oldu. %80 atak speed veriyor ama çıkınca. Neyse, benim bir işime yaramıyor. Bu da bir işimize yaramıyor. Warm up da işimize yaramıyor. Hangi flash? Aha, flashlanınca patlama yapıyormuş. Flash every round'da resetleniyor. Bu round için bir işimize yaramayacak zaten, açık. Ama adamları yavaşlatıyormuş aynı zamanda. Şunu alalım. Kafasına flash atlayıp bir şeyler yapmaya çalışalım.
Şimdi bunu uzakta tutmamız lazım. Oradan. Bunun hayatı çok doluyor. Niye bu kadar çok doluyor? Aa, tipe bak. Çok güzel hareket ha. Ne çabuk canlandırdım be abi. <laughs> Çok çabuk da öldü ama. <laughs>
Feel the No getting through me.
Ya hareketleri bir saniye önceden hesaplamam <laughs> gerekiyor herhalde. Okey. Yani normal ALISTAR Poppy stratejisi olabildiğince tank kasıp böyle round'un sonuna kadar dayanıp sonra adamları sürekli dışarı atmak haritadan. Değişik bir şey yaptık, olsun. Güzel oldu. Full AP gitmiş adam neredeyse. İki tane tank itemi yapmış. Bu tank itemleri gene faydası oldu bayağı, ben hissettim onu yani. Uzattı bayağı durumu. Gene de şeyin round'un sonunda kalmayı başardık bazı oyunlarda. Shojin. Yeni itemleri denemek istiyordum ama şu an buna uygun bir şey bulamadım orada. Bir dahaki oyunlarda bakarız yine. Dikkat edin kendinize arkadaşlar. Beğenip takip etmeyi unutmazsanız çok işime yarar. Sonraki oyunlarda tekrar görüşürüz.